Merhaba, ben Pilates eğitmeni Elçin Demirel. Bu videomuzda hamilelikte nefes egzersizi. Evet, bir video çekmiştik bununla ilgili ama nasıl nefes almalıyım? Ben şimdi egzersizlerde de bunu çok fazla gösteriyorum. Bir de oturarak kendimizi böyle rahatlatmak için nefesimizi kontrol etmek, doğum anında nasıl nefes almamız gerekiyordan ziyade doğuma girerken kendimizi nasıl sakinleştirebiliriz, nasıl rahatlatabiliriz nefesi aslında bu. Yani çünkü doğum anında üçünü al, beşini ver, onları hatırlayamayabiliyoruz. Tecrübe konuşuyor burada. O yüzden burada şimdi amacımız böyle derin nefes alıp oturacağız. Arkamıza bir yastık alacağız. Sandalyemiz şöyle derin bir yastık, derin bir koltuk olsun ya da sandalye. Oturuyorum. Belime yastığı koydum. Yaslanıyorum. Ben karnıma topu koyuyorum şimdi. Burada nefesi işte oturalım, bir sakinleşelim. Son aylarda çok tedirgin oluyoruz. Ne yapacağız? Nasıl nefes alacağım? İşte nasıl doğumum gerçekleşecek? Acaba yapabilecek miyim? Bebeğimizin kararı. Öncelikle buna saygı duyuyoruz. Nasıl nefes almamız gerektiğine gelince de öncelikle rahat bir şekilde gözlerinizi kapatın. Bebeğinize dokunun. Elleriniz karnınızda. Burnunuzdan nefes alın. Karnınızı öne doğru kocaman şişirin. Şöyle yastıktan ayırın belinizi. Nefes alın. Nefesi verirken karnınızı içe doğru çekerek belinizle yastığı itin. Bitirin nefesi. Burada tekrar nefes aldım burnumdan. Karnımı şişiriyorum öne doğru. Göğsümü hareket ettirmiyorum. Göğsüm oynamıyor. Karnımı şişirdim. Diyafram nefesi. Nefesi verirken belinizle yastığı itin. Şimdi tekrar aldım nefes. Karnımı şişirdim. Son bir tane derin bir nefes aldım burnumdan. Bu bile rahatlamanıza, sakinleşmenize yardımcı olmuştur. Eğer ağrı hissediyorsanız, herhangi bir baskı varsa aşağıda gerçekten bu nefes tekniği de iyi gelecektir. Şimdi sandalyenin biraz daha önüne doğru geliyorum. Bacaklarımı öne doğru açıyorum. Şöyle dizlerimi, ellerim dizimde, bacakları böyle mümkün olduğu kadar yanlara doğru açın. Hatta bir cam açarsanız biraz böyle oksijen girsin içeriye, iyi olur. Nefes alıyorum dümdüz. Nefesi verirken karnım bacaklarımın arasına doğru, sırtımı aşağı doğru bırakıyorum. Omuzlarımı öne almıyorum bu şekilde, omuzlarımı geri itiyorum. İki kürek kemiğim birbirine hizalı. Aldım nefes.
Sırtımı dümdüz yere bırakıyorum. Aldım nefes. Karnım kesinlikle sıkışmıyor. Bacaklarımın arasına doğru indiriyorum. Aldım nefes. Al nefes. Güzel. Hala sandalyenin ucundayım. Bacaklarımı biraz kapattım. Sırtım dik. Nefes alıyorum ve omzumun üzerinden çift nefes sağ, çift nefes sola vereceğim. Burnumdan nefes aldım. Karnımı kocaman şişirdim. Sırtımı düzleyerek aldım tekrar ortada. Karnınızla böyle sanki bebek tekme atıyor gibi içe içe kısa kısa çekmeyi unutmayın lütfen. Aldım nefes. Aldım nefes. Aldım nefes. Karnımın hareketini görüyorsunuzdur belki. Top olduğu için ben de bu kadar hissetmiyor olabilirsiniz görüntü olarak. Ama kendiniz karnınıza bir bakın. Lütfen bir gözlemleyin böyle. Karnınız içe içe çekip bebek sanki tekme atıyor gibi. Çift bebek tekmesi gibi düşünün. Nefes aldım. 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 Son kez. Güzel. Çift nefes. Tek nefes alıp çift nefes veriyoruz. Burada şimdi iki nefes alıp iki nefes vereceğiz. Yine sırtımı yaslıyorum. Yine burnumdan nefes alıyorum. Karnınız, hep eliniz karnınızda olsun. Bebeğin hareketlerini hissedin lütfen. Ağzımı rahat bırakıyorum, kasmıyorum, kaslarımı gevşetiyorum. Aşağı bakarak şimdi. Göbeğinize doğru. Hafifçe karşıya, sonra göbeğinize.
Son kez. Güzel. Şimdi karnımı kaldırıyorum karşıya doğru. 5 nefeste geriye, yastığa doğru iteceğim. Yastığı hissedin, iyice sıkıştırın. Nefes aldım. Böyle sırtımı iyice bastırdım. Harika. Nefes aldım. Parmaklarımla gösteriyorum. Harika. Aldım. Belimde şu an boşluk var yastıkla. Yastıkla bir boşluk yok. Hissedin bunu. Hep diyafram nefesi, bebeği aşağıya itiş nefesi. Son bir tane daha yapalım. Nefes aldım. Harika. Hem nefesiniz açılıyor burada, hem nefesinizi geliştirmeyi öğreniyorsunuz. Evet, buradan şimdi nefes alacağım. Şöyle dik duralım. Nefes vereceğim. Sırtım gibi. Hafifçe böyle bir öne gelelim. Yastığa doğru dokunmaya çalışın. Dik durun. Nefes aldım. Nefes verirken tek nefes. Aldım. Çift nefes. Aldım. 3 nefes. Aldım. 4 nefes veriyorum. Aldım. 5 nefes. Harika. Evet, burada şöyle bir sağa bir sola esneyelim. Al nefes, ver. Al nefes, ver. Bu nefesler sizin rahatlamanıza sebep olacak. Bunu her zaman yapabilirsiniz. Al. Hangi ayda başlamalıyım değil. Bu sizi biraz rahatlatıcı nefesler aslında. Al. 5'e kadar çıkartın. Hatta 8'e de çıkarabilirsiniz ama çok gerekli değil.
Nefesi verirken kasları az, çene kaslarını sıkarak değil gevşeterek. Evet, şimdi burada bebeğinize dokun. Biraz sırtımızı yaslayalım yine. Sırtı yasladım. Nefes aldım. Nefesi verirken karnınızı böyle hissedin. Nefesi verirken özellikle bunu 9. ayda yapın lütfen. Nefesi verirken karnımı aşağıya doğru ittiğimi hissediyorum. Elimle hafifçe böyle bastırıyorum karnıma, ittirerek değil. Böyle nefesle aşağı doğru itiyorum. Elimle değil. Nefes aldım. Üstten hissedeceksiniz zaten. Hafif bir midede boşluğunuz olacak 9. ayda. Aldım. Karnınız yukarı yükseliyor. Nefesi verirken elinizle hafifçe destekleyin ve aşağıya doğru zihninizde bunu öksürerek de yapabilirsiniz. Öksürme tekniği de deniyor. Nefes aldım. Birlikte yapalım. Böyle nefesi çıkarabildiğiniz kadar. Öksürük gelmeyince tabii öksürmek çok zor. Tekrar deniyorum. Burada ittiğinizi hissedeceksiniz zaten aşağıya doğru. Bu 9. aydaki böyle nefesi kullanabilme tekniklerinden birisi. Tekrar yapalım bir öksürme. Ağızdan nefesi bırakın ve karnınızı aşağı doğru. Şimdi normal bir şekilde burundan alıp ağızdan verme. Nefes bitene kadar karnınızı aşağıya doğru, göbek deliğinizi sanki böyle aşağı bırakıyor gibi, karnınız önünüzde, göbek deliği burada, aşağı doğru sanki bir şey çekiyor gibi düşünün. Rahat bırakın, aldın, nefes. Birkaç tane öksürme tekniği, birkaç tane nefesi aşağıya doğru karnı itme tekniğini 9. ayda içe çekme değil, karnı içe çekme, ilk yaptığımız değil, aşağıya doğru elinizle bunu hissederek. Son bir tane yapalım. Nefes aldım. Evet. Burada tabii ki sizin 9. ayda karnınız daha büyük olduğu için ben bunu tabii ki empati kurarak, yani sizin nasıl olduğunuzu hissederek yaptırıyorum. Çünkü bu ayları geçirmiş, yaşamış, deneyimli birisi olarak iki doğumumda da tabii bu nefes teknikleri bizim zamanımızda, tabii ben şimdi 16 yıl önce ilk doğumumu yaptığım için böyle nefes teknikleri, işte şöyle yapalım, böyle yapalım, geniş kapsamlı çalışma yoktu.
O yüzden ben ne kadar öğrenebildiysem, öğrenebildiğim her şeyi sizlere bu kanalda uygulamaya çalışıyorum. Çok çok önemli çünkü gerçekten çok kıymetli. Bütün egzersizler öyle. Ayınıza göre yaptığım egzersizler, ağrılarınıza göre. Çünkü benim zamanımda ilk doğumumda özellikle bunları tecrübe etmedim. İkinci doğumumda ettiğim için aradaki farkı çok iyi biliyorum. Sizler de lütfen bu deneyimimden faydalanın ve gerçekten çok çok önemli bilgiler var her videoda. Yapmasanız da en azından izleyin, dinleyin, kulak aşinalığı olsun. Nefes çalışması dediğim gibi sizin rahatlamanız için biraz ortam, açık hava, temiz havada bunu yapabilirsiniz. Kulaklığınızı takın, beni hafiften böyle dinleyerek nefesi nasıl alıp vereceğinizi, kendinizi nasıl sakinleştireceğinizi. Çünkü bu aylar kaygı ayları, çevremizin baskı ayları. Maalesef etraftan "Aa, doğurmadı mı, ne zaman doğuracaksın" gibi saçma sapan şeyler, daha çıkmadı mı, gelmedi mi falan gibi böyle baskılar oluşabiliyor. Bunlardan uzak kalmak için bu nefesi böyle her gün 10 dakika, 5 dakika ne kadar vakit ayırabilirseniz kendinize çok çok önemli rahatlamanız için. Çünkü bu ay bizim rahatlama ayımız, kasılma, gerilme ayımız değil. 9. ayda özellikle kendimizi, bedenimizi biraz daha sakinleştirmeliyiz, dinginleştirmeliyiz. Kendimize, bebeğimize vakit ayırmalıyız. Bebeğinizin hareketlerini sayın, onunla iletişime geçin, daha fazla iletişime geçin. Sizi daha çok duyacak çünkü, daha çok dinleyecek, emin olun. Bunları ben de çok deneyimledim ve sonucunu şu anda da görüyorum çocuklarımda. Kendinize ve bebeğinize vakit ayırın. Dış çevreye kulağınızı kapatın, özellikle bilinçsiz insanlara karşı. Burada ben varım. Her türlü her şeyi sorabilirsiniz. Kanalım vasıtasıyla ya da Instagram'dan elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Umarım sağlıklı bir süreç geçirirsiniz. Bu nefes egzersizleri de sizlere güzel bir şekilde bir dinlenme, bir dinginlik sağlamıştır. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.